Mehmet Tezkan, 31 Temmuz 2023, HalkTV.com.tr. CHP'de ne olur? İşte senaryolar. İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu'nun arkama yaslanıp süreci izleyemem çıkışı. Oksijen gazetesine yazdığı uzun makale. O makalede güçlü, kararlı, samimi, toplumla duygusallık becerisi olan cesur demokrasi için cesur liderlik tanımı yapması, CHP nereye koşuyor sorusunu gündemin ilk sırasına taşıdı. Hafta sonu meselemiz buydu. Girdiğimiz her ortamda bana yöneltilen ilk soru da diyebilirim. Oturdum düşündüm, kafa yordum. CHP'de neler olabilir sorusuna yanıt aradım. Eksiğim olabilir. Siyasetçilerin, siyaset bilimcilerin, okurların katkısı, eklemeleri veya itirazları mutlaka olacaktır. Onları da önümüzdeki günlerde konuşur, tartışırız. Önce CHP'yi bekleyen olasılıkları sıralayalım. 1. Kasım sonu kurultay toplanır. Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu yarışır, Kılıçdaroğlu kazanır. 2. Kurultayda Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu yarışır, İmamoğlu kazanır. 3. Kasım'da yapılacak kurultayda İmamoğlu aday olmaz. 4. Parti meclisi kurultayı yerel seçim sonrasına bırakır. 4 temel senaryo bu. Ama senaryoların her birinin alt senaryoları da var. İşte meselenin kilit noktası da burası. Zurnanın zırt diyeceği yer. Birinci senaryodan başlayalım. A. Kılıçdaroğlu kazanınca İmamoğlu İstanbul'a döner. İBB için yeniden aday olur. B. CHP İmamoğlu'nu İBB için yeniden aday göstermez. C. İmamoğlu nihai hesaplaşma için yerel seçim sonucunu bekler. İBB'ye aday olmaz, köşesine çekilir. D. CHP birçok ilde yerel seçimleri kaybederse Kılıçdaroğlu istifa etmek zorunda kalır. Olağanüstü kongreye gidilir. İmamoğlu genel başkan olur. E. CHP 2019'da kazandığı il ve ilçeleri korur, üzerine yenilerini de ekler. Kılıçdaroğlu yerini sabitler. İmamoğlu'nun genel başkanlık düşü bir başka bahara kalır. İkinci senaryoya geçelim. İmamoğlu kazanırsa CHP yönetimi de külliyen değişir. Yeni yönetim tüm il ve ilçe başkanlarını belirler. Bu durumda A. Seçimden büyük başarıyla çıkılırsa İmamoğlu ikinci Ecevit muamelesi görür. B. Seçimden yenilgiyle çıkılırsa İstanbul, Ankara, Antalya gibi merkezler kaybedilirse CHP kaynar. CHP seçmeniyle uzun süre barışamaz. Yeni genel başkan adayları çıkar. 2028'deki seçim arifesine kadar sular durulmaz. Üçüncü senaryoya bakalım. İl kongrelerinden çıkan delege yapısını gören İmamoğlu aday olmaz, İBB'ye asılır. A. İstanbul'u yeniden kazanır. CHP tabanı Kılıçdaroğlu'nun yaşı gereği genel başkanlık koltuğunu bırakmasını talep eder. 2 yıl içinde değişim sağlanır. İmamoğlu genel başkan olur. 2028 seçimlerine CHP İmamoğlu'yla girer. B. İmamoğlu İstanbul'u kaybeder. Faturayı Kılıçdaroğlu'na keser. İnatçılığı yüzünden kaybettiklerini söyleyerek genel başkanlık savaşını başlatır.
Dördüncü senaryonun sonuçları da şu. Parti meclisi kurultayı yerel seçim sonrasına erteleyince A. İmamoğlu İBB'ye aday olur. Seçimi kazanırsa Nisan ayında yapılacak kongrede genel başkanlığa adaylığını koyar. Kaybederse Kılıçdaroğlu yüzünden değişime direndiği için kaybettik diyerek yine aday olur. B. İmamoğlu kızar, İBB'ye aday olmaz. Ama bu olasılık çok zayıf çünkü kurultay ertelendi diye İBB adaylığından vazgeçerek İstanbul'u AKP'ye veren veya riske atan kişi CHP'nin başına geçmek için aday olamaz. Bence bu olasılık yok hükmünde. CHP'yi önümüzdeki günlerde bekleyen gelişmeler şimdilik bunlar ama siyaset bu. Bugünden yarına çok şey değişebilir. Mehmet Tezkan.